Vakfıkebir'de seçimden önce söz vermiştim. Karadağ'la Deregözü yolunu bağlayacağız demiştim. Ama yanına bir şey daha söylemiştim. Onu da Komandıra'da söylemiştim. Değil mi?
Evet.
Rıdvanlı'da böyle kalabalık hemşehrilerimin huzurunda söz vermiştim. Şimdi Allah nasip ederse gelecek sene 18 Mayıs'ta bu zifin çiçeğiyle buluşma şenliğimizde Kavalik'te Komandıra bölgemizden, yani Rıdvanlı'dan Kavalik'e kadar yol bitmiş olacak. Allah bunu yapmayı bize nasip eylesin. Bunu programa aldım da geldim. İnşallah hem Karadağ'ımızdan Deregöz'ümüze, hem Karadağ'ımızdan Komandıra bölgemize, ama önce altyapısı hazır olan gelirken ölçtüğümüz 4800 metre yolumuzu seneye bitmiş olarak bu şenlikte buluşacağız.
Başkanımız daha önce de seçim sürecinde de bu yolu söz vermişti. Burası Karadağ Grup yolu. Buradan yaklaşık 17-20 köy civarı kullanıyor. Ayrıyetten diğer turizm amaçlı olarak da çok kullanılıyor. Allah razı olsun başkanımızdan, verdiği sözü yerine getiriyor. Bu yıl da burada Kavalik şenliğimiz vardı. Orada da sözü verdi, bir dahaki seneye buraya toprakta gelmeyeceksiniz dedi. Kendisine bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Aradan kısa bir süre geçmesine rağmen seçimden sonra hemen yolumuza başladı. Biz de seçim kazanarak geldik ama Ahmet Başkan'ı dört gözle bekledik yani seçimi kazanmasında. Hepimiz el ele vererek yöremizi, ilçemizi, mahallelerimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Kendi herkese teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç bize vermiş olduğu sözlere hepsini yerine getirmiştir. Bizim çalışmalarımız onların sayesindedir. Belediyemizin vermiş olduğu hizmetler genel olarak Menteşe Yaylası, Düzlük Mahallesi, İlyaslı Mahallesi, Karadağ bağlantısı, bütün yollarımızda yapmış oldukları hizmetlerden onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Tamam, çalışıyorlar, çalışıyorlar, sen rahat ol.
Başkanım Allah razı olsun bize söz vermişti. Büyükşehir Belediye Başkanım seçimden önce bize geldiği zaman söz verdi ki bu Karadağ grup yoluna karşıya da beriye de her tarafa söz verdiği yerine getirdi. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanıma, Vakfıkebir Belediye Başkanı Fuat Kocal'a, İlçe Başkanım Ahmet Uzun'a hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Orta iyi.